Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar arkadaşlar bugün arkadaşlar ee, C S G O'da ya bir dur da ateş edeyim daha. Ne oluyor lan? Alma beni abi. Oh. C S G O'da arkadaşlar ee, ölüm maçı oynuyoruz. Abi pompalı geldi ya. Hadi be. Oy, nasıl aldı? İn aşağı, in aşağı. Lag. Hani bir lag var gibi sanki. Hani hani. Siz onun arkalı. Siz kimin kardeşine? Siz kimin? Hadi be, vursaydım iyiydi. Vuramıyoruz lan. Ya abi göre oynayamıyorum arkadaşlar ya. Kim sıktıysa ama direkt H S'yi verdi yani elime. Gönder. Ne çalıyor? Ben de böyle çalarım birinin kilini. Öl ya öl. O beceyim öleceğini. Niye taba basıp duruyorsun ki? Bizim takımdaki adamı sıkmaya bayılıyorum biliyor musun? Oha ya. Direkt H S'yi gömdü. altmış altı vurmuşum lan. Bak şimdi Allah. Hmm, seni yaratık. Lanet olsun yaratık. Hadi bunu silahla canlandıralım. Ortalığın içine deli ya. Bacağına bacağına. Allah önüme çıkana sıkıyorum. Yalnız bir kasıyor ama. Anlayamıyorum. Kaç hiç vuramamışım. Çık bey. Ya P doksan çekmiş, ayıptır günahtır ya. Sen bize he bot. Bot killer. Aa kill ama bana yardım etti, helal olsun. Hadi biraz revolver gidelim.
Kim sıktı oğlum, anlamadım ki hiçbir şey. Öl abi öl öl. Botu vuramadım lan. Adam öldüremiyorum iyi mi ya? Bak bak sürekli arkalama bir sürekli bir. Hadi revolver show. Hadi bir revolver revolver. Kapı arkası revolver. Hem de A S vermiş adam oldu. Böyle bir kill. Bak şurada iki olacak da ne zaman. Hadi birini ver arkamı. Buraya gel bebek. Hadi. O havada vurdu ya. Hadi T-base bir yapalım. Vay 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 vay. Allah be, revolver arkamda, bıçak atardım ben olsam da. Allahu Ekber. Abi ya hiç sevmiyorum O M P dokuzu ya. Birini bile vuramama keyif. Ulan kim sıkıyor? Böyle. Hadi biri dibime girsin ve. Lan. Oy! Tam istediğim oldu ama ise veremedim. Adamı siz orayı ele geçirmek pek zannetmiyorum. Bak şimdi sizin içinize etmiyorum ben. Ya abi bırakın ya. Lan bir bırakın lan, bir de öldüreceğim. Gel gel hele hele. Vay. Ne değerli bir şeyiniz var ya. Şöyle seyredecekler beyinlerini. Çık çık kardeşim, seni kim vurdu bak bak. Tarıyorsun da ne oluyor ya? Bu silah hiç güzel değil. Tövbe çok ayıp.
Oh fuck man. Oh, put you, put your hands up. Sen beni nasıl gördün be bebeğim? Arkalı önü şak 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 yapıyorlar midde ya. Ya gelen beni niye öldürüyorsunuz? Geleni gideni Allah. Adam yok oldu. Gir lan gir. Hmm, bacağına sıktım. Oh be sonunda. Tamam bir kill aldım, artık uyuyabilirim. Oh. Ya. Hadi bir yere pusup bir Mag yedi şov mu yapsın? Şöyle hesi hesi. Buçu buçu Allah. Vuramadı tabii işte. Alırım böyle. Ne vuruyorsunuz ya? Direkt H S'yi verdi adam. Bu bizden değil miydi ya? Hadi bir revolver revolver revolver. Bacağına bacağına sıktım ya. Hiç oynamıyoruz. Seni he? Ay tek. Kim vuruyor anlamıyorum ki. Tamam sakin ol. Kesin lan. Adam kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor lan? Hadi Famas'la canlandım. Bak bu adamı arkalamak için şu. <laughs> Hayatım kaydı lan. Ne gibi vermiyor ya. Adama bak. Sonunda öyle amına koyayım artık. Tövbe ya.
Bak bak gidiyor kilimi çalıyor. İt ya. Ama böyle yerler şimdi seni hep. Bak böyle. Ne olur ne olur bir daha. Hmm. Fuck you man, fuck you. Evet, sonuncu oldum arkadaşlar. Ee, diğer e, ölüm başından görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer kağıtımız Overpass ve ben bu haritayı hiç bilmiyorum. Allah ve hiç göremedim ki adamı bile. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar başım çok ağrıyor yani. Videoda çok fazla konuşamıyorum da adam göremiyoruz aku. Sanki görsen alacaksın diyecekler ha. Ne sıkıyor lan? Önümde olaylar oluyor. He, bizimkiler götürüyor, biz kill alamadık. Aa, çok ileri gittik biz ya. Hadi be. Hani bir şansımız olur diye düşünüyorum ama. Agacığım sen kimsin? Aa, diğerine zaman yetmedi. Ya neyle vuruyorsun abi ya? A W P nasıl alıyorsun A W P ya? B R H pozitif midir nedir ya? Bunun sağ tarafı yok, o yüzden düz gidelim. Pusuya yatacaktım. O. Hadi be. Hadi be, iki kişi birden alsaydım iyiydi. Allah Allah. otuz üç ya. Hadi abi. Ha, bıçak attık. Let's go. Bak bak hiç oluyor mu? Hiç hiç oluyor mu? Aha okey. Öyle iş. Ne olur ya, karşıma bir Oğuz gibi bir adam çıktı. Lan adam scope açmadan vurdu. Sanırım. Pek bilmiyorum ama.
Çık çık akılsız. Çık çık bak. Bak abini görüyor musun? Böyle yapacaksın. Çık, bunlar böyle noval moval olacak işler değil. Bak böyle gideceksin. Aa vursaydık goldü. Gol atmıştık. O araya kaynamasın basın. Çıkın çık. Ya araya ben kaynıyorum. O kaynamıyor, ben kaynıyorum. Hiç oynayamıyorum ya arkadaşlar. Tek dokunuş on mermi. İki mermi gidiyor işte. Müthiş askerler. Rekabetçi oynamıyoruz niye birbirimize? Kes lan kes. Oynayamıyorum ya. Adam görmüyorum. Ne sıkıyorum? Çık çık bak. İzle abini gördün. Neyse gördün. Yüz mermi var. Reload ettim. Kafayı yemiş bir çocuk bu. Ben aşağıdan gidiyorum ha. Akıllı ol. Burada ne mezunlar deniyor kardeş? Ha, sen alırsın benim non-scope ha. Hadi doksan üç ki birinci olup Allah göremedim hiçbir şey. Yani yine mi non-scope ya? Çık çık bak focus shop yapacağım. Oha! Al al çift beretta al. Buradan çıkılıyor mu? Hadi lan şuna bıçak. Oo bıçak! O H S. Hadi ya. Hadi silahımın hakkını verin bana. Bu adam hack değilse benim adım Gökdeniz değil. Hack değilse adım Gökdeniz değil. Adamsın. Bıçak şov. Teröristler bıçak şovu yapıyor.
Eski dın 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 dın. Elimdeki A K'yi bana ver. Of, müthiş bir H S vurdu adam. Yazıkın olsun, yazıkın. Çık lan. Önümüzden çıkmıyorsunuz, beni delirtiyorsunuz ya. Çık çık bak H S'ye bak. Easy easy. Bak bak easy easy. Başka adam mı vardı? Oo, onu vursaydım çok seksi bir şey olabilirdi. Ne olur bıçak bıçak bıçak. Ya bıçak atıyordum ya. Anticim ya. P doksan çekmiş it. Arkadaşlar yani bu oyunda oynayamasak bile bıçak çektik. Of. Esas pompalı. Çaktırmayın, hiç oynayamam. on kill bayağı iyi. Tak böyle vuracaktım. Arkada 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 çık la çık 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 çık. Koşamıyorum iyi mi? <laughs> Polis arabası sesi geliyor lan. Bak tam soluma. Bir çık diyorum. Ne geçti ya. Ajan Güvender yayınları. Aha şurada bir adam var. Hadi abi. Adam göremiyorum ki öldüreyim. Blok öldüreceğim ya. Çık çık bırak geliş lan. Yes arkada. Biri beni arkalı zannettim. Hadi ya başka bir yere gidelim. Hadi bunun silahıma bakmak istiyorum ama ben. Hadi. Uuu, taktım mı? Aa burası onların yeri mi acaba? Değil mi orası? Burası Hamza'nın. Evet. Olsun yine ilk ona girdi. Sonun ilk on son on. Öyle bir şey girdi işte. Hadi gel gel yanıma. Ne olur gel, ne olur gel, ne olur abi, ne olur. Sen bana troll. Hadi gel ya. Aşkın tadı tuzu. Bak şu, bak bak bak. Buradan gitmek istiyorum lan size ne lan? Evet şuradan şöyle yaptım.
Evet ya, sıktı arkadaşlar bu. Hiç oynayamadım. Evet neyse arkadaşlar, bir dakika görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.